Öncelikle Eftal Tarot'tan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Umarım e, iyisinizdir. E, ben çok iyiyim. Sizlerle birlikte her gün kendi kanalımda tecrübelerimi aktarıyor olmak ve sizinle birlikte e, güzel yorumlar yapmak, yorumlarda bulunmak ve buluşmak e, benim için gerçekten son derece keyif ve mutluluk verici oluyor. Aslında burada e, baktığım zaman şöyle söyleyeyim. Bugün yine çok yüksek enerjili, çok yüksek potansiyelde bir okuma yapacağız diye düşünüyorum. Çünkü çok sevdiğim bir gruptur. E, Kova burcu arkadaşların, yükselen ay burcu kova olan arkadaşların aşk hayatına, aşkla alakalı potansiyellerine bakacağım. Eğer aklınızdaki kişinin burcu da kovaysa e, bu yorumu gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz diyorum. Hemen şöyle başlayalım. Zaten farklı destelerden de destek alacağım. Evet, Kova burcu arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım bakalım. Ne etkiler alacağız Kova etkili arkadaşlarla birlikte aşk anlamında. İlk olarak burada şeytan kartı, para kralı, tılsım kralı kartı, ermiş kartı ve diğer bir yandan da tılsım sekizlisi kartı. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şunu söyleyeyim. Aşkla alakalı konular ve aşkla alakalı gündemler dahilinde bence asla hak etmediğiniz şeyleri size yaşatan ve sizlerin de yanlış olduğunu bilmenize rağmen hala üzerine düşündüğünüz ya da belki zamanında çok emek verdiğiniz, çok çaba harcadığınız birisi net bir şekilde burada çıkmış. Yani bana kalırsa burada çok net e, sevgili kova etkili arkadaşlarım hak etmediklerini yaşamışlar ya da olması gereken etkileri, enerjileri tam anlamıyla onlara veren insanlarla karşı karşıya kalamamışlar diye düşünüyorum. Çünkü burada net bir şekilde görüyorum ki özellikle para kralı boğa, oğlak, başak enerjilerini verir ama inatçı, haksızlık yapan, bencil, ben merkezci kişileri de verir. Ve burada özellikle tılsım sekizlisiyle birlikte e, sizler ciddi oranda, ciddi manada çaba sarf etmenize rağmen ya da belki çok büyük e, çabalar göstermenize rağmen size karşı ya da aranızdaki bağlantıya karşı olması gerekeni verememiş, belki de hala veremeyen biri olduğunu çok açık ve net bir şekilde burada kartlar sayesinde görüyorum. Ve burada gerçekten emek vermiş, üzülmüş, belki aşk hayatınızın geneli açısından çok fazla e, hüsrana uğramış olabilirsiniz. Ama bana kalırsa sevgili e, kova etkili arkadaşlarım, özellikle şeytan kartı gerçekten büyük bir bağımlılık yaşadığınızı, geçmişte çok fazla acı çektiğinizi ve artık ermiş kartıyla birlikte yavaş yavaş bu depresyondan, depresif dönemden ya da olumsuzlukların sizleri içine almış olduğu bu dönemden çıkmaya başlayacak olduğunuzu çok yakın vade için bizlere aşk anlamında müjdeliyor. Para Prensi, Yıkılan kule kartı, tılsım dokuzlusu ve kılıç ası. Şöyle söyleyeyim, aklınızda biri varsa, ki bu demin bahsettiğim kişi de olabilir, e, ya da herhangi bir şekilde farklı bir insan, yeni bir insan varsa, hayatınızda belki biri varsa, ne tarz olursa olsun, kolektif bir açılım olduğu için lütfen kendinize düş- göre düşünün. Tabii ki net tarihler, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ama en azından burada şunu söyleyeyim. Ne beklediğiniz adım varsa, kimden ne bekliyorsanız, özellikle aşk hayatınızla alakalı Mart ayının on sekizi dolaylarında ben net olmaktan, tarih vermekten yanayım. Hiç beklemediğiniz kadar güzel, şok edici bir adım, bir haber hayatınızdaki kişiden, ex partnerden, kimden ne bekliyorsanız sanki geçmişte yaşadığınız, belki hala yaşadığınız sıkıntıları ortadan kaldıracak o haber, net bir şekilde söylüyorum, on sekiz Mart dolaylarında kapınızı çalıyor. Yani bir adım, bir hamle, beklemediğiniz bir durum. Tüm bunlara karşı sevgili kova etkili arkadaşlarım hazırlıklı olun demek istiyorum. Çünkü kupa altılısına baktığımda problemli dönemlerden daha ziyade artık denge kartının etkisiyle de problemsiz ve artık kupa yedilisi kartıyla hayallerinizi, hedeflerinizi, istek ve arzu durumlarınızı tam anlamıyla yaşadığınız ve belki bu zamana kadar yaşamak istediğiniz mutluluğu size verecek o adım, o kişi geliyor. Yani dediğim gibi geçmişteki bu toksiklik barındıran, belki hala devam eden kişiyle alakalı bir e, beklemediğiniz şok edici durum olabilir. Yeni bir insan olabilir. Şu an ilişki içerisindeyseniz ilişkinizle alakalı olabilir ama şok edici gelen bu adım neticesinde artık Azize kartının da vermiş olduğu etki sonucu kendinizi daha önce hissetmediğiniz kadar özgür, daha önce hissetmediğiniz kadar mutlu ve huzurlu hissedecek olduğunuzu düşünüyorum sevgili kova etkili arkadaşlarım. Bu anlamda da baktığımda bence e, şunu çok net bilmelisiniz. Direkt olarak sizin bir şey yapmanıza asla gerek kalmayacak. Çünkü e, burada evren artık sizin için hak ettiğinizi, belki çok problemler yaşamanıza rağmen gerçekten e, verecek ve artık sizler için bir şeylerin daha iyi, daha olması gereken şekilde, daha yüksek potansiyelde ilerlediğini sevgili kova etkili arkadaşlarım kendi gözlerinizle şahitlik edeceksiniz diye düşünüyorum. Alev tarot kartlarından alacağım. Ee, dediğim gibi Eftal Tarot Instagram'dan bana ulaştığınızda e, farklı destelerle ilgili bilgi alabilirsiniz. Hemen şöyle, evet, şefkat kartı, Mücrimiyet ve diğer bir yandan dönüşüm. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada gerçekten şefkat göstermişsiniz. İyi niyet, iyilik, güzellik, çaba göstermişsiniz. Ve bunun neticesinde belki de hezeyana geçmişte uğradınız. Belki hala uğruyorsunuz. Ama burada dönüşüm kartı e, bizler için çok önemli bir karttır arkadaşlar. Çünkü artık içinde bulunduğunuz bu durum aşk anlamındaki tüm problemler, tüm yoksunluk enerjileri tamamen ortadan kalkıp artık sizler için ne bekliyorsanız, kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa onların kapınızı çalacağı bir dönemin e, adeta kapısındasınız diye düşünüyorum sevgili kova etkili arkadaşlarım. Bu anlamda da baktığımda ister istemez bir şeylerin hiç beklemediğiniz kadar güzel ilerlediği ve gerçekten çok mutlu olduğunuz günlere çok çok az kaldığını söylemek istiyorum. Hemen e, net cümle almak istiyorum. Konuşma kartlarına başvuracağım. İki tane seçelim. İstediğinize niyet edebilirsiniz diyorum. Şu birinci kartımız en güzel enerjilerle, şu da ikinci kartımız olsun. Niyetlerimizi alalım, bakalım kartların mesajı kova etkili dostlarım ne yönde olacak? Evet, birinci kartı seçen arkadaşlar için şöyle koyalım. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. Diyorum ya, ilişkinizde, iletişiminizde hep bir dengesizlik olmuş. Hep bir fedakarlık e, göstermişsiniz. Ama bu anlamda baktığımda bence artık olması gerekeni aşk anlamında aldığınız, beklentilerinizin karşılandığı dönemler çok yakın. O yüzden hani boşa mı bu kadar mücadele demeyin. Gerçekten ödülleri çok çok yakında geliyor. İkinci kartı seçen arkadaşlar, seni çok özlüyorum. Bir özlem enerjisi de almak mümkün. Ee, inşallah aldık, kabul ettik diyelim. Ee, daha detaylı net tarihli yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.